Hepinize merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte Roblox Adopt Me oynuyoruz. Arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. Ee, birkaç gündür video atmıyorum. Ve bir, bugün de Roblox Adopt Me oynamaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar size kıyafetimi göstereyim. Böyle güzel e, yüzüm var. Saçım böyle arkadan toplu kırmızı. Kıyafetim bakın böyle güzel bir kıyafet. Tişört, e, altı şort, üstü de güzel bir şey. Arkası böyle böyle kırmızı kanatım var. E, burasında da kırmızı yürek var. Şimdi bu benim yan, yan komşum. Bu da benim evim, kırmızı ev. E, bu arada arkadaşlar Roblox ismim İçinur Şükürlü iki bin on. Beni arkadaş davet edebilirsiniz. Ee, içeri giriyorum. Bakın böyle kıpkırmızı bir şey karşılıyor bizi. Ve böyle güzel bir şey karşılıyor. Bunun üstünden ben atla, atlanıyorum. Bakın böyle güzel. Ee, bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi gördüm. Neyse kalsın. Ee, burada böyle bir yatak odamız var. Bakın. Yatağımız ve ışığımız. Işığımızın üstüne dokununca yanıyor yanıyor. Ee, burada tuvaletimiz var. Havlu falan. Bu arada duvar rengim gördüğünüz gibi kıpkırmızı. Arkadaşlar şimdi soracaksınız ki şimdi ee, bu evi neden böyle boş bıraktın? Size güzel bir şey göstereceğim şimdi. Buraya geliyorsunuz, değil mi? Buraya oturuyorsunuz. Buradan böyle şey çıkıyor. Buraya basıyorsunuz. Dünya dışı bir evren gibi bir yerdesiniz. Bir dakika, bunun rengini değiştireyim. Belirgin olsun rengi. Ee, bir dakika. Güzel görünsün. Bir dakika. Hı. Ee, şimdi bakın. Evimin dışını göstereyim size. Roblox'a iş ilk başla başlandık başla başlayınca böyle ev veriyorlar size. O bu arada ismim böyle yine göstereyim için hoşçakalın iki bin on. Ee, buradan yeniden e, size dünya dışı evimi göstereyim. Oradan gireyim hemen. Evet arkadaşlar, giriyoruz hemen evimize.
Evet, şimdi ee, buraya oturuyoruz ve bu tarafa geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi geçince kıpkırmızı bir yer karşılıyor bizi. Bir dakika, <laughs> yukarıya çıkabilmedim. Ha, çıktım. Ee, böyle kapattım burasını ama burasına param yetmemişti. Şimdi bakayım param kaç T L varım. yüz dört T L'm var ama daha çok biriktirelim bence. Öyle daha iyi olur. <clears throat> Ee, şimdi Adopt Me gezelim mi sizlerle? Ee, o zaman dışarıya çıkalım. Adopt Me sizlerle birlikte gezelim ve paramız birikir belki. Başkalarının evlerine falan gireriz. Bu arada benim petim var. Petimi hemen size göstereyim. Böyle ee, köpeğim var benim. Bir dakika, çıkaramadım galiba. Hı. Bakın böyle itim var. İt. <laughs> Köpeğim yani. Ee, hemen çantamıza koyalım. Ve burada başkalarının evlerine falan girelim. Görelim nasıl evler varmış. Ee, bu nasıl bir ev bakalım. Burada ne kadar yazılar. Arkadaşlar ben Roblox'u e, yeni yükledim. Bir iki ay falan olar. Bir, bir iki ay da çok yeni. Elbette çok yeni bir ay. Aa, buradan para verebiliyormuşuz. Vermeyeceğim onu ben. <laughs> e, piyano çalıyoruz. Roblox'un sesi arttı mı? Aa, sesi yokmuş. Evet, bu kadar yeterli. Burada neler varmış bakalım. Böyle çıkalım. Bakalım bunun evin dışında ev var mı? Bir dakika hemen. Bakmak istiyorum bu arada. Hı. Duvara yaslanalım. Yokmuş arkadaşlar bunun evin dışında. Ee, bu odaya girelim. Aa, var. Oha, varmış. Varmış yer. Oo. Nasıl çıkılıyor peki buraya? Nasıl çıkacağım? Bakın yer varmış. Herhalde bir yerden çıkılıyordur yani.
Şimdi kamerayı yakınlaştırayım. Bütün duvarlar böyle yakın durdum arkadaşlar. Yani bakayım göreyim yer var mı? Bu odadan girmiyormuşuz. Onu bildik. Buradan da girmiyoruz. E, diğer odalara bakalım. Buradan girmiyoruz. E, buraya girelim. Bu odaya girelim. Bakalım buradan mı giriyoruz? Hayır, buradan da girmiyoruz galiba. Peki nereden gidiyoruz oraya? Bir dakika. Nereye girdim ya ben? Hı. Çıkalım buradan. Evet, şimdi e, buralara bakalım, görelim buradan mı giriyoruz? Çünkü arkadaşlar sizin gördüğünüz gibi de orada yer var. Galiba bu arkadaşımız da yeni almış evini. Çünkü hiçbir şey yapmamış evine. Ee, bakalım buradan mı çıkacağız? Ee, ekranımızı büyütelim. Bir dakika, dışarıya bakıyorum da. Hiçbir şey yok galiba dışarıda, evet. Belki de arkadaşlar bu arkadaşımız değil, bunun yanındaki arkadaş yapmıştır. Görünüyordur. Olabilir yani. Atlayacağım. İntihar ediyorum. Buradan bakalım, görelim buradan mı? Çok merak ettim arkadaşlar. Neyse dışarıya diyor. Ee, burada yer var mı? Neyse biz bu evden çıkalım. Ben hiç sevmedim. Bu evin dışı yok. <laughs> Bu arkadaş, bu arada bu e, evin dışlarını ben arkadaşlar siyah oyun kanalından ve beyaz oyun kanalından gördüm. Onları da takip ederseniz çok mutlu olurum. Oradan gördüm yani ben bunları. Genellikle küçük evlerde oluyor. Böyle e, ben ilk önce siyah oyunda gördüm. Yani bu evin dışını yapmak. Arkadaşlar şimdi ben bu arkadaşımızın evine girdim. Burada da yok. Ee, çıkıyorum dışarıya.
Ben eğer Dena böyle oy böyle ev dünya dışı bir ev görürsem videonu açacağım. Şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar buldum, bakın gizli bir yer buldum. Oha. Bakın böyle gizli bir yer buldum ama çok da gizli değil ya bura. Buranın üstüne nasıl çıkıyorlar peki? Bir dakika, bakın bunun üstü var. He, oraya nasıl çıkacağız? Aa, bakın burada bir yer var. Aa, bir yer değilmiş ya bura. Şimdi ben ee, buradan pizza götürdüm bir yerden. Bir dakika ya, şimdi üstte bir yer yok galiba. Ee, yukarıya nasıl çıkacağız? Evet, düştüm. Çok güzel bir şey oldu. Düştüm. Çünkü arkadaşlar düşüp e, evden çıkmak istedim. Kendi evime mi geldim? Evet. Biraz da kendi evimi yapayım değil mi? Bir dakika. <laughs> Pencereye ne olmuş ya?
Bence bir pencere burada olsun. Değil mi? Ancak orada oluyor. Neyse şimdi ben diğer dünyaya geçeyim. Oturayım burada. Buraya geçeyim ve kıyafetim yok oldu gördüğünüz gibi. Neyse hiçbir şey olmaz. Ee, şimdi buradan yukarı çıkmalıyım da nasıl atlayacağım oraya? Aa, atlayamıyorum. Bir dakika. Hı, atladım. Ee, şimdi burada ne yapacağız? Ee, bura bölünmüş. Buran biraz burayı yapayım. Evet oldu. Şimdi bu evimizin üstünü kapatalım mı? Ee, bir dakika, ben şimdi buraları yok edeceğim. Bakın bunları. Bir de bu. Evet. Ee, başka ne yok edeyim? Bakayım böyle. Ne yok edebilirim başka? Aa, bir de biz zemin yapacaktık değil mi? Evet, zemin yapalım. Hemen floor. Burada bunu seçiyoruz. Bir dakika, ne oldu buna ya? Sen burada olmalısın arkadaşım. Heh. Şimdi bunu böyle yapalım. Ee, rengin kırmızı. Ha, kahverengi yaptım yanlışlıkla. Ha, oldu. Bir tane daha götürelim hemen. Evet, geldi. Bunda rengin kırmızı. Aa, ben neden bu renk yapıyorum ya? Ben kırmızı yapacağım. Olsana ya. Aa, ha. Oldu oldu. Sinirlenmek yok. Ee, iki tane daha lazım bana. İki tane daha götüreceğim. Bu ilki. Rengini kırmızı yapıyoruz. Ee, ama buradan çıkamayacağız. Bence bunu götürelim. Değil mi? Yoksa çıkam... Aa yok, bir dakika. Bir dakika, bunu arkaya yapalım böyle. Heh, oldu. Değil mi? Güzel oldu, evet. Ondan bir tane daha götürsek çok güzel olacak.
Aa, yanlış götürdük. Bir dakika, ne yapacağız şimdi? Yanlış götürdük. Olacak mı? Hayır, olmuyor ya. Baksanıza çok kötü oldu. Bunu en iyisi alta koyalım biz. Aa, alt tarafa ne olmuş böyle? Ha? Alt tarafı bir şey olmuş. Aa, düştük. Düştük. Evet arkadaşlar, şimdi buranı yaptık. Evet. Ee, şimdi buradan bir plaken yapalım. Yukarı çıkmak için ve bunu ben yok edeceğim. Edit'e basalım, buna basalım. Bunlar gitsinler çünkü buraya plaken yapacağım. Çıkmak için e, stop'a basıyoruz. Buradan yazıyoruz ki e, bir dakika, yanlış yaptım. Atılsana, evet. Buradan bu plaken götürelim. Bir dakika, ben e, bunu nasıl buradan götüreceğim? Bunu götürelim, koyalım. Bu tarafa iyi olur mu? Aa, yanlış koydum bir dakika ama. Hı. Ee, şimdi buradan bakın. Bunu oturalım. Diğer tarafa çıkamıyoruz. O yüzden şimdi e, bunu böyle edit'e basalım. Bunu aparıp yerine koyalım bir güzel. Bir dakika, <laughs> havada duruyordum. Heh. Bunu koyalım böyle yerine. Oturalım.
Diğer tarafa çıkalım. Buradan ee, bunu edit'e basalım. Ne oldu ya bunu ayol? Bunu nasıl koyacağız şimdi? Ee, bir dakika şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu düzelttim. Buraya oturuyoruz. Buradan bunu basıyoruz. Evet, buradan da çıkıyoruz. Ee, buraya plakan koyacağız. Koyacaktık değil mi? Evet, buradan zemin alalım. Zemin önemli. Ee, buraya getirelim. Çünkü arkadaşlar zemin koymadan biliyorsunuz ki plakan koyabilmiyoruz. Evet, şimdi buradan stop'tan yine yazıyoruz ve bundan bir tane daha götürüyoruz. Bunu böyle çeviriyoruz. Bakın. Sonra böyle yaptıktan sonra em, hı, güzel oldu mu sizce? Alttakini götürünce bu yok olur mu sizce? Bir deneyelim mi? Sizce yok olur mu? Aa, yok olmadı. Aa, yok olmadı. Bence böyle güzel durdu değil mi? Evet, havalı durdu. <laughs> Ama buraya düşebiliriz. O yüzden buraya da bir zemin yapalım bence. Yine buradan e, yazalım. Buradan yine bir zemin götürelim. Koyalım buraya. Ee, buna basalım. Bir dakika. Ha. Stop'tan yine. Aa, buna ne oldu? Bir dakika. Burada Çin'e ne oldu? Gitti mi o? Hayır, buradaymış ya. Bir dakika şimdi. Bunu buraya koyalım. Bunu da bir buraya koyalım. Her şey karıştı vallahi billahi. Sen neden kıpırdadın yerinden? Sen buraya gel.
Evet. Arkadaşlar ben o birisleri attım çünkü böyle de çıkmak oluyor gördüğünüz gibi. He, burayı biz e, şey yazacaktık değil mi, yer? O zaman buradan hemen e, floor yazalım. Evet yazdık. Götürelim bunu. Bunu biraz e, böyle arkaya yapabilir miyiz? Evet yaptık. Ve kırmızı yapalım hemen. Ben bunu da sileceğim. Bunları. Evet sildim ve para kazandım bu arada. Ve arkadaşlar şimdi buraya bir şey yapacağım ben, bakın hemen. Evet arkadaşlar şimdi ben şato gibi bir ev yapacağım. O yüzden bu yazı yerine böyle yazıyoruz. Ve buradan yuvarlak şeyler geliyor gördüğünüz gibi. Buradan beş dolarlık başlıyoruz.
Ne oynuyor bilmiyorum.
Evet arkadaşlar şimdi ben bunun üç tanesini üst üste böyle yığıp hemen geliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar şimdi bunları koydum ve iki tane buraya kapı koyacağım. Yanlış yazdım. Evet arkadaşlar koydum. Arkadaşlar diğer videoda da buralarını falan bezeyeceğim. O zaman kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.